Herkese merhabalar. Bugün size mükemmel bir domates çorbası tarifi vereceğim. Tadı inanılmaz, enfes ve içtikçe de keyif alacaksınız. Malzemelerimiz beş adet orta boy domates, bir adet soğan, iki diş sarımsak ve üç adet de yeşil biber. Şimdi bunları doğrayıp önce güzelce tenceremize karamelize edeceğiz. Daha sonra da diğer işlemlerimize geçeceğiz. Öncelikle zeytinyağı koyacağız. dört yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. Tenceremizde kızana kadar biz de soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımız karamelize olurken biz de domateslerimizi rendeleyeceğiz. Şimdi orta boy domateslerimizi rendeliyoruz güzelce. Soğanımız pişiyor. Karamelize olurken biz biberlerimizi doğrayalım. Ben ince doğruyorum. Sizin doğrayış biçiminiz önemli değil. Çünkü e, hepsi piştikten sonra blenderla çekeceğiz bunları. Bu da hazır. Şimdi soğanımız karamelize oldu. Rendelenmiş domateslerimizi ekliyoruz.
Dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. İyice birbirine yedireceğiz bunu. Şimdi sarımsakla biberlerimizi ekledik. Pişirmeye devam ediyoruz bu şekilde. üç çay kaşığı tuz atıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Çok lezzetli bir çorba. Özellikle pürüzsüz bir kıvamı olacak hazır olduğunda. Kaynamaya devam ediyor. Şimdi bir çay kaşığı da toz şeker ekliyoruz. Ben aromayı seviyorum. Dediğim gibi siz isterseniz e, sebze çeşni kullanabilirsiniz. Ben bir tablet tavuk suyu kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı kekik. Bir çay kaşığı toz biber. Kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığı kadar kimyon. Kaynamaya iyice devam ediyor.
İyice koyulaştı. Şimdi bir bardak süt ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Tabii bir tane de misafirimiz geldi buraya. Benim küçük bir guinea pig'im var. Şu an ayaklarımın altında dolanıyor ve sanırım domatesin kokusunu aldı. Acayip obur bir hayvan. Şimdi buna bir bardak da ılık su ilave edeceğiz. Kıvam ve koyuluğunu sizin göz kararınızdan nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben koyu bir kıvam seviyorum. Biraz daha kaynamasına izin vereceğiz. Çorbamız kaynamaya başladı iyice. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Evet. Çorbamız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi size kıvamını göstereceğim. Harika bir kıvam aldı. Şimdi üzerine süsleyeceğiz. Fesleğen ya da maydanoz kullanabilirsiniz. Ben maydanoz kullanıyorum. Ama fesleğen de çok lezzetli oluyor üzeri için. Bu şekilde minik minik hale getirip kullanabilirsiniz. Ve domates çorbamız hazır. Kaşarını ilave ediyoruz. Üzerine bir parça maydanoz. Ve afiyetle yiyeceğiz. Herkese teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hayırlı iftarlar diliyorum.